Merhabalar, saygılar sevgili dostlar. Şimdi yine ben Çavdarhisar'dayım. Bulunduğum yer tiyatro. Şimdi burayla ilgili bilgileri içeren bölüm var. Orada milattan sonra 1. yüzyılda başlandığı, sonra da milattan sonra 3. yüzyıla kadar bu yapının devam ettiği, bazı düzenlemeler yapıldığı ile ilgili ifadeler, bilgiler var burada. Şimdi Efes'ten sonra, yani Efesos burada, Anadolu'da Efesos'tan sonra ikinci sırada gelen Aizanoi Tiyatrosu. Şimdi Efesos, şimdi İyonların kurmuş olduğu 3 tane büyük şehir vardır. Milatos, şu anki ismi Milet, Efesos, Efes, Simirna. Simirna da şu anki İzmir'in adı ki Bayraklı'da merkez o bölgede Simirna diye geçer. Şimdi bazıları oranın kurulduğu, yani İzmir'in kurulduğu yerin orası olduğunu söyler ama ben bir tarihçiden de yukarıda o Kadifekale tarafında olduğunu, o bölgelerde olduğunu duymuştum. Şimdi bu tarihi bilgiler ayrı da şuna dikkat çekmek istedim ben. Efes'teki o antik tiyatroyu bilirsiniz. Bayağı büyük. Aspendos var Antalya'da. Orası da büyük bir yer. Burası da çok büyük bir yer. Bakın rakam 10.000 kişilik olduğu söyleniyor. 10.000 kişilik kapasiteye sahip. Plan şu şekilde olduğu düşünülüyor. Oturma yerleri, localar büyük olasılıkla. Şu resmi o yüzden çekilmiş büyük olasılıkla. Ben alanı göstereyim size. Şu şekilde görüyorsunuz, çok geniş bir alana sahip. Daha tam bir çalışma yapılmamış, yapılamamış. Şimdi burası o rakamı görünce benim dikkatimi çekti. Yani 10.000 kişilik. Düşünün, daha çoluk çocuk yaşlı. Efendim belki de bunlara böyle merak sarmayan insanlar da var. Yani burası, yani sadece o rakam baz alırsak burası 10.000 kişilik bir şehir. Yani bayağı büyük bir rakam. Hele o zamanın nüfus yapısına göre, insan sayısına göre bayağı bayağı büyük bir rakam. Yani şunu söylemek istiyorum. Yani demek ki bu kazılar falan yapılsa burada çok çok şeyler çıkacak.
Turizm İl Kültür Müdürü Zekeriya Ünal benim dostum olur. <laughs> Şimdi burayı böyle gezdikten sonra onu arayacağım. Gördüklerimi anlatacağım kendisine. Karşılıklı bir istişarede bulunmak isterim. Zekeriya Ünal Başkanım, Sayın Müdürüm, buralara sanki daha fazla ilgi göstermek gerekiyor gibi geliyor bana. Ben kendisinden de rica edeceğim. Buradan da rica edeyim ben. Çünkü çok farklı. Yani birçok şey var burada. Birçok şey var. Efendim dini tapınaklar var. Ya bu şekilde sosyal aktivitelerin yapıldığı yerler var, binalar var. Yani bazı yerlerde şans eseri bulunmuş. Yani o çok büyük, özellikle benim köyümde çok büyük kayıp oldu. O 1970 depreminden sonra bazı bu yapıtlar ortaya çıkıyor. Biraz önce de ben orayı gezmiştim. Hatta onun da çekimini yaptım. Onu da yayınlayacağım. Yani çok farklı olabilir burası. Kültürel açıdan çok farklı olabilir. İnsanlar buraların tekrardan düzenlenmesi sonucunda buraya gelen turistlerden çok para kazanabilir. Ayrıyeten biz Türkiye'nin de buranın da bu bölgenin de tanıtımını yapmış olabiliriz. Eğer buralar düzenlenir, fazlasıyla itina gösterilip bu kazı çalışmaları yapılıp buralar restore edildiği zaman ben büyüklerimden rica ediyorum. Pardon, arz ediyorum büyüklerime. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar sunuyorum.